Tatlımız nar gibi kızardı. 50 dakika pişti. Bu arkası çok iyi kızarması lazım, böyle kıpkırmızı. Bugün sizlerle ekmek kadayıfı yapacağım. Bunun için 1 çay bardağı ılık su, 1 yemek kaşığı pekmez, 1 yemek kaşığı, 1 çay kaşığı maya. İyice karıştırıyoruz ve 15 dakika dinlenmeye alıyoruz. Ön mayayı yapmıştık. Şimdi ise asıl mayaya geçiyoruz. 1 çay bardağı ılık su, 2 yemek kaşığı pekmez, 1 fiske tuz ve unu az az katarak hamurumuza başlıyoruz. Burada 6 su bardağı unumuz var. Yavaş yavaş katıyoruz duruma göre. 2 yumurtayla iyice çırpıyoruz. Şimdi mayamızı ekliyorum. Ve unu tekrar azar azar yedireceğim. Oda ısısında erimiş olan tereyağımızı katıyoruz. Ve çırpıcıyla iyice karıştıracağız. Hamurumuzu pürüzsüz olana kadar iyice yoğuruyoruz.
Hamurumuzu yarım saat dinlenmeye alıyoruz. Hamurumuzu yoğurduktan sonra 1 saat mayalanması için dinlenmeye alıyoruz. 1 saat dinlenmenin ardından hamurumuza şekil veriyoruz. Yağlanmış tepsiye bastırarak yayıyoruz. Tek parçada yapabileceğimiz gibi 2-3 parçada da yapabiliriz.